Demir vücudumuz için temel bir mineral olan, besinler yoluyla doğal olarak karşılanabilen veya besin takviyeleriyle sağlanabilen bir mineraldir. Demir eksikliğinin giderilmesinde en etkili ve en kolay yol normal şartlar altında besinler yoluyla sağlanmaktadır. Kırmızı et demir içeriği zengin bir besindir. Vücut tarafından kullanılabilirliği oldukça yüksektir. Tavuk, balık, hindi gibi beyaz et alternatifleri kırmızı ete tüketmeyen bireyler için bir alternatif oluşturabilir. E, beyaz et içeren öğünlerinizi pekmez, limon, tatlandırılmış salatalarla ve kabak çekirdeği ilavesi yaparak demir deposu haline getirebilirsiniz. Yumurta demir içeriği zengin bir besin olarak sayılmaktadır. Yanına ekleyeceğiniz tere, roka, maydanoz gibi yeşilliklerle beraber yumurtanın demir emilimini arttırabilirsiniz. Kuru baklagiller bitkisel demir kaynakları arasında sayılmaktadır. Vücut tarafından kullanılabilirlikleri düşüktür. Bu anlamda yanına ekleyeceğiniz turunçgiller, yeşillikler, domates, brokoli gibi C vitamini kaynakları kuru baklagillerin demir emilimini arttıracaktır. Ancak kuru baklagilleri iyi pişirmezseniz demir emiliminden yeteri kadar sağlayamazsınız. Ee, kuru meyveler, gün kurusu, kuru kayısı, kuru üzüm, siyah çekirdekli üzüm bitkisel demir kaynakları arasında yer almaktadır. Kabak çekirdeği, yeşil yapraklı sebzeler, tahin ve pekmezi de demir içeren besinler arasında yer alabilir.